Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün bir Granny videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar bugün bir değişiklik olsun dedim. Biraz korkalım dedim. O yüzden Granny'yi indirdim ve şu anda gün bir açılıyor arkadaşlar. Abi çok korkacağız gibi değil. Çünkü arkadaşlar ben bunu şey yaptım, yani Granny'siz moda aldım. Çünkü belki aranızda küçük yaşlı kardeşlerimiz de vardır diye. Şunu bir yere atalım böyle. Bakın yere attım, Granny gelmeyecek. Hemen buradan gönül rahatlığıyla çıkabilirim çünkü Granny yok. Gidelim şöyle. Evet arkadaşlar, Granny'yi siz de indirebilirsiniz. Granny diye yazılıyor. Çok güzel bir korku oyunu. Birazdan veya arkadaşlar yani ben bu videoluk ne düştü ya? Arkadaşlar bu videoluk ben şey yapmayacağım. Yani bu videoluk Granny olan modu açmadım. Ama ben korkmam diyorsanız yorumlara yazın bakalım. Ben korkmam diyorsanız bir dahaki bölümde Granny olan modu açacağım abi. Her şeyi düşüreyim böyle, açayım kapıyı. Oh et. Buraya bir gizli geçit mi var mı? Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı önceden oynuyordum. Şurada bakalım. Ben bu oyunu bayağı önceden oynuyordum. Abi. Şimdi bırakmıştım ama çok güzel bir oyun. Bakın gerçekten öneriyorum. Çok güzel bir oyun. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim size. Şurayı da açalım. Tamam, burada yokmuş bir şey. Kapı mı açıldı? Ama bak böyle durduk yere kapı açılma sesleri geliyor ya. O beni ürkütüyor işte. Bakalım burada, onu boş ver. Ben arabayla kaçmayacağım. Bir silah yapmaya çalışıyorum. Şunu açalım. Şöyle gizli geçit açıldı. Oraya birazdan gideceğiz. Şimdi yukarı kat var. Oraya başka bir zaman gideceğim. Yani diğer zamanlarda gideceğim. Buraya girdik değil mi? Tamam. Şimdi alt kata mutfağa gidiyorum. Bakalım bakalım mutfakta et olması lazım bir tane. Ha bak o örümcek kapısının açıldığı yer. Granny'nin fotoğrafı. Ha silahın parçası. Tamam, onu alırım oradan gelip. Ha, evet. Tamam abi. Ben bunu şimdi silahın parçasına koyuyorum. Sıkacağım, silahı sıkacağım. Silah. Ha, yanlış yerden mi dolandım ama ben niye, ne amaçla silah yapmaya çalışıyorum bilmiyorum ama.
Neyse çıkalım. Ben çıkamıyorum. Arkadaşlar böyle korku oyunlarının devamı için kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şu anda daha 3 aboneyiz arkadaşlar. Yani abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Bu kapı niye kilitli? Anlamadım, neyse. Şuralara bir gidelim. Burası oturma odası galiba. Burada bir şey yok. Burada da yok. Tamam gidelim. Şurada Granny'nin fotoğrafı. Şurada, burada onu boş ver. Ha, kitap. Buradan bahçeye çıkıyorduk değil mi abi? Aynen de bir dakika. Benim bıraktığım silah parçası neredeydi? Heh, buradaydı. Bunu götüreyim abi, sonra bahçeye de çıkacağız. Hadi bakalım gidelim. Şöyle inelim. İndik. Bu parçayı da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi bir tane parça kaldı. Buranın içinde bir şey var mı? Bakalım. Yok. Ha, bu Granny'yi buraya hapsediyorduk. Sonra burayı kapatıyorduk. Granny gazdan bayılıyordu. He. Arkadaşlar oyunu bilmeyenleriniz için bir kere Granny'yi sizlere göstereceğim. Açılıyor mu burası? Ha, açılıyormuş. Abi şuraya da bir gidelim. Bakalım burayı. Ha, burada bir not vardı. Ne yazıyor? Boş ver. Şuradan bir gidelim, ben burayı hatırlamadım. Ha abi bak hatırladım. Buradan çıkınca karpuz mu? Ne vardı şurada bir tane dolap vardı. Neyse. Abi şu ana kadar hiç ürkütmedik ama göstereceğim birazdan sizlere. Evet abi karpuz. Burada karpuz var, bu ne? Neyse hadi bahçeye gidelim. Abi şimdi buradan bir tane bir şey vardı. Onu buraya böyle sabitliyorduk. Aşağıdan çekiç çıkıyordu galiba. Yani hatırladığıma göre öyle. Yani girip çıkabiliyoruz. Şuradan da girebiliyoruz. Evet abi. Şimdi orası örümcek. Bunun arkasında bir şey var mı? Yok, tamam. Abi benim gitmediğim üst kat kaldı değil mi? Üst kata da gidelim bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim abi. Bir dakika. Evet abi devam ediyoruz. Şimdi hemen girdim buraya. Çıkıyorum yukarıya doğru. Arkadaşlar şu anda ben bu oyunu telefondan oynuyorum. Yani hiç ekipmanım falan yok. O yüzden her şeyim kötü. Montaj yapmayı da bilmiyorum. O yüzden hepinizden özür diliyorum şu şimdiden.
Ha, kalkalım. Bakalım tuvalette bir şey var mı? Yine Granny'nin parçası. Burada da yok. Tekrar çıkalım o zaman yukarı. Tamam, şuradan çıkalım. Evet abi, gidiyorum. Bundan sonra bir de Granny'li modda oynayacağım. Büyük ihtimalle ben öleceğim. Çünkü Granny bayağı sağlam. Bir de çok fena vurur da. Abi ben ne yapacağım burada ya? Hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey de bulamıyorum. Allah'ım sinir oldum ya. Di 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 di. Evet abi, şu anda devam ediyoruz. Yukarıda hiçbir şey yok abi. Ben şimdi ne yapacağım burada? Hiç zaten kapıyı açma şeyi de çıkmadı. Bir dakika abi. Ben şunu alacağım. Şurada et var değil mi? Ha, orada et var. Ben bunu yukarı çıkıp orada bir tane daha kapı var. Arkadaşlar en son... Bir dakika abi, ne oluyor? Ha arkadaşlar oyun dondu bir an. Arkadaşlar en son güncellemede şurası geldi. En son güncellemede bunu buraya takıyoruz. Bak açılıyor şimdi. Çıkalım buraya. Bakın burada bir tane örümcek var. Bu şimdi ben getirip o eti şuraya koyacağım, şuradaki tabağa. Sonra gidip oradan ne çıkarsa onu alıp buradan geleceğim. Buraya gideceğim. Kısa yol varken biz neden uzun yoldan uğraşıyoruz? Değil mi yani? Evet abi. Hemen şöyle gidelim alalım. Ok falan da yapamadık hiç, bulamadık okun şeyini. İnşallah yararlı bir şey çıkar diyorum. Ve gidiyorum. Arkadaşlar böyle farklı oyunların devam etmesi için kanala abone olup like atarak beni gerçekten çok desteklemiş olursunuz. Şimdi şunu getirip şuraya koyacağım. Koydum. Örümcek gelsin yesin bunu. Şimdi şunu açalım. Ha bu nedir ya? Ya sinir oldum abi, bu nedir ya? Ya ben ne yapayım bunu, aç şunu ya. Ben arabayla falan kaçmayacağım ki. Ya vallahi sinir oldum, bu nedir ya? Abi hiçbir şey yok, ne olmuş bu oyuna? Bir dakika. Bir dakika abi. Ben bir dakika, ne yaptım ben ya? Ben buralara falan girdim mi? Ya girmişimdir de. Neyse bir dakika, ben biraz daha altlara bakayım abi. Şurada bir ayıcık olacaktı. Hatırlıyorum onu. Onu unutmuş değilim. Şunu açıyorduk. Açılmadı mı? Açtık. Aynen burada ayı var. Onu da, o ayıyı da beşiğin içine atıp şey yapıyorduk. Granny'nin kızını çıkarıyorduk oradan. Ha, burada bu tahta geri düşmüş. Bu ne?
Bir dakika, bir buraya girelim. Bak şimdi. Abi şuraya bir kitap koyacağız. O kitabı koyduktan sonra şey olacak abi. Cana geçebiliyoruz değil mi? Evet. İyi, geçelim bakalım. Ha, bir dakika, camdan değil. Ha, camdan değilmiş, yatağın altıymış ya. Ne kadar dalgınım abi. Abi hiçbir şey bulamıyorum ben. Bu ne böyle? Hiçbir şey yok. Arkadaşlar benden bu oyunu bir daha çekmemi istemeyin diyeceğim. Buldum. O kitabı buldum. Bu arada abicim arkadan anne diye bağırıyor. Neyse. Ama bir dakika, neresiydi orası? Şurasıydı değil mi? Neresiydi orası ya? Bak sinir olmaya başladım. Abi nerede bu? Ne bu? Neresi burası? Ha bak buralarda varmış. Şurayı da açalım. Buradan da bir şey çıkmadı. Burası da değil. Ha neresiydi? Ben bunun gibi şeyin şimdi. Ne Granny, sen nasıl bir oyunsun? Ben bir daha seni çekmem. Heh, buldum. Sonunda. Arkadaşlar hazır mısınız? Aha. Geliyor. Aha. Bakın Granny'yi buraya bağlamışlar. Ne yapıyorsun Granny? Ne yapıyorsun? Lan oğlum korktum lan, korktum. Bağlamışlar Granny'yi buraya. Neyse. Yatağın altına da girip çıkabiliyoruz. Son bir kez daha yukarı bakalım bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Şöyle burada mı vardı? Şunu alabiliyoruz mu? Yok. Örümcek al ye bizi. Ye beni. Abi şu tuşa bir ok atıyorduk. Bu da böyle kısılıyordu. Hatırladım onu. Neyse. Hacım sana demiyorum, şu anda videodayım. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanala abone olup like atarsanız beni çok desteklemiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.